Selamlar. Nasılsınız?
Selamlar. Nasılsınız?
Öncelikle geçen videoda bayağı böyle dum çum çuk çum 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 çuk böyle şey zoom yapmış. Buraya bir müzik koysana şöyle. Dın tıs dın tıs.
O öyle telif yeriz. Ben bilmiyorum ben oralara koymayı.
Öyle bir zoom yapmış. Benim telefonum bozulmuş. Ben de o videodan sonra öğrendim. Çok üzüldüm.
Evet.
Cemcim şimdi bana yeni telefon almak zorunda.
Ben daha çok üzüldüm bu duruma.
<laughs> Şimdi Cem'in telefonundan çekiyoruz. O halde bile izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu arada çok güzel yorumlar yapmışsınız. Çok teşekkür ederiz.
Ay çok tatlısınız ya.
Çok sağ olun. Evet.
Yerim ben sizi. Çok teşekkür ederiz.
Ve oğlanın adını hala tam belirleyemedik. Ondan da haberiniz olsun.
<laughs> Ya Uygar'da sıcağım.
Yani.
Yeni bir şey gelmezse Uygar.
Ben değilim abi Uygar'da, hani ne bileyim daha böyle.
Olsun, sen çok önemli değilsin. Çocuğun bütün hakları bende saklı.
Neyse tamam abi.
<laughs> Bugün misafir gelecek bize.
Sevgiler gelecek. Sevgi ve Görkem.
Neyse biz dedik ki fırına şey atalım, kuzu kol atalım.
Hatta evde ilk ağırlayacağımız misafir onlar.
Adamlara dedik ki 7'de gelin. Saat 3 saat var. O kuzu kol zaten 4 saatte pişiyor. Kendim böyle hata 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 yemekteyiz de böyle hızlı hızlı yemek hazırlıyorlar ya, öyle hissettim yani. O yüzden hızlıca yapalım.
Hiçbir şey olmaz. Ben o yemek olmasa bile bunun orijinali bu derim, özelliği bu derim, yine yedirir.
Ama sert olur.
Özelliği bu. Bu daha keçisi, daha koyunu derim. Onun koyunun eti sert olur.
Sert sert yedireceğiz. Neyse gelecekler herhalde, 9'a kadar bekleyeceğiz onu fırında. Başka bir yöntem yok mu bunun? İlla fırın mı? Tamam. O zaman başlayalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sanırsın var ya evde film çekiyoruz. Baksana abi, ışık var orada, burada ışık var. Neyse. Bugün şefiniz size kuzu tandır yapacak. Yalnız şöyle kuzu ön koldan yapacağız böyle, yani ön kolundan.
Fark ediyor mu kolu, ayağı, bacağı?
Tabii ki bu daha lezzetlidir kol.
Ön kol daha mı lezzetli?
Tabii ki de.
Tamam.
Şimdi yani tandır için.
Evet.
Şimdi böyle iki tane. Aslında bir tane kuzu kolumuz var. Bir tane de böyle küreğimiz var. Yetmez dedim ben. Çünkü Görkem de dedi ki ben çok seviyorum eti. Ona göre yapıyoruz.
Hepimiz et seviyoruz.
Yok yok, ben çok, benim Özge'nin yemesiyle benim yememle hiç alakalı değil. Neyse.
<laughs>
Oo.
Bak onu benim tahtamın üstüne koydun ya.
Aa, hemen aldım peki, tamam.
Bak seninle et tahtalarını ayırmıştık.
Tamam çok özür diliyorum, tamam.
Bu hamilelikten sonra ben bayağı bir takıntılı oldum.
Psikopat oldum. Tamam al. Oldu mu reis?
Bu evet. Heh.
Tamam. Bunu da dükkandan aldım. Dükkandan getirdim. O yüzden her şeyini böyle ayıklattım, böyle tertemiz. Sağ olsun Uğurcuğum. Bizim kasap.
Şöyle yağlı kağıtları, uzunca bir yağlı kağıt bulamadık. O yüzden bunları sarmaya uğraşacağız.
Tek tek yapacağız.
Buradan da göbüşün çıkıyor tezgaha.
Emek var orada.
Hı.
Üf, hediye paketi gibi oldu.
Hediye paket.
Yemin ederim hediye paketi gibi.
Teşekkürler şefim. <laughs>
Özgoş buraları da hep batırdım ha.
Sağ olsun zaten.
Bak hediye paketi gibi yaptık ikisini de. Bunu çiçek gibi yaptım Özgoş'uma.
<laughs>
Bir tane böyle.
Şefimin çiçeği.
Bak bu nasıl bir yemek olacak biliyor musun? Göreceksiniz.
Hadi inşallah.
Fırında açmıştı prensesim 200 derece.
Evet. Artık böyle Allah ne verdiyse kaç dakika pişerse.
Saat şu anda kaç? Sanırım 3. Bakayım. Üf, 4.30 lan saat.
Dedim sana işte adamlar gelecek 2 saat daha fırında olacak.
Tamam. Ben söylüyorum bak bu yemek pişmesin bunun özelliği bu deri veririm ben. Bu yaban koyunu derim. Dağda yetişiyor. O yüzden sert bu eti derim.
Ay size bir şey göstereceğim çiçek deyince. Bu da benim çiçeğim. Cem bana çiçek alıyor ve evde vazoya koyamıyorum.
Neden acaba?
Neden? 2 tane kedim var. Al bak çiçekler nerede duruyor? Burada <laughs> duruyor. Ya çok üzülüyorum ya. Bu iki kedi yüzünden eve çiçek koyamıyorum.
Bambuları göstersene, bambuları ne hale getirdiler.
Bambuları da paramparça etti. Ay kız evde biraz dağınık, kusura bakmayın.
Dağınık mı? Bir şey yok ki Özge, neyi dağıtın?
Mutfağı sen dağıttın. Oralar her yer dağınık duruyor.
Mutfağı ben dağıttım. Ben yaptım evet.
Topla şimdi.
Aa, bu çöp.
Bu zımbırtı nasıl çalışıyor şimdi?
Boş ver, sen içine koy, ben basarım düğmesine. Cem bana kimse anlatmadı biliyor musun?
Tamam da yani airfry bana göre değil yani. 4 tane biber attık.
Deliyorsun.
Delmesek de olur Özge. Bu niye deliyorsun? Patlıcan mı bu?
Sen bilirsin.
Zaten en son sen deldirdin bana. Niye deldim onu da bilmiyorum.
Ben hep delerek yapıyorum.
Tamam atayım mı?
Evet.
Attım mesela. Tarif et.
Tamam, kapatayım, <laughs> tarif edeyim.
Yok kapatma, tarif et şimdi.
Bas, ön baştaki düğmeye bas.
Buna mı?
Evet.
Tamam.
Sonra mod yazıyor.
Mod.
Tamam, 200 iyi.
200 derece.
Baştan ikinciye gel.
Tamam.
Dakikayı düşür, 10 dakika yap, altlı üstü pişiririz. Bak, eksi artıyı da ben mi anlatayım aşkım?
Çok saçma yapmışlar ya. Bak bundan sonra moda basıyorsun. Mod burada.
Tamam, start'a bas hadi.
Alsana oğlum kenarına. Tamam mı?
Bay, bitti. Tahta koy altına, tahta koy.
Oo, tamam. Oo.
Saçmalık anlatmıştık size. Ters çeviriyoruz.
Hoppa.
Hadi bakalım kendi başına yapabilecek misin? Bakalım Cem'in teknolojili imtihanı.
Açtık mod. Tamam 200 derecede. Tamam. Pişsin 20 dakika.
20 dakika olmuyordu işte. 10 dakika yapacaktın onu.
Düşüremeyiz onu.
Hayır ya. Neyse tamam, 10 dakika sonra açarız.
Tamam.
Gördüğünüz gibi tatlışlarım buraya tencere koyulmuyor. Öyle yapmışlar. Ne kadar mantıklı bir mutfağı böyle yanan <laughs> malzemeyle yapmak.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Baksana bir sürü tahta.
6 tane tahtamız var.
Evet, altını hep yakmamak için tahta. Her yer tahta.
Niye yoktun o tarafta? Gel buraya gel, kaçma.
Bak sabahtan beri babayı arıyoruz. Cem çıldırdı ama.
Yemin ediyorum ya şerefsiz köpek. Nereye kaçtın sen? Ha? Nereye kaçtın sen? Nereye kaçtın gel buraya?
Baba niye korkuttun bizi? Nereye saklandın sen? Sabahtan beri seni arıyoruz. Biberlerimizi yapıyoruz.
Yani şimdi dürüst olacağım.
Heh.
Laf soktum da. Bu airfryer'ı olmayanı dövüyorlar diye. Oğlum çok iyiymiş lan bu.
Ben kullanmayı çok seviyorum ya. Her şeyime yarıyor.
Baksana. Biberi közledi 2 dakikada. Ben ev kadını olsam bütün hayatımı airfryer'da yapar geçiririm yemin ederim.
Ben öyle <laughs> yapıyorum.
Bunda pilav da yapılıyor mu?
Bilmiyorum, hiç denemedim. Bunu da bugün mesela patates de yapacağız seninle.
Ne patatesi?
Patates yapalım, doğra yer.
Doğrayı.
Air fryer'a atalım.
Tamam. Yalnız muhteşem bir şeymiş ya.
Ya şu bıçağa dünya para verdik. Yemin ediyorum geldik buraya. Ikea'dan bir tane dandik bıçak aldık. Hem en iyi kesen o.
Evet.
Hem de en kullanışlısı o. Bildiğin 20 lirayı aldık ya. Şu bıçağı da...
Bir şey söyleyeceğim. Ikea bile değil. Hayır. Bildin gittik Carrefour gibi dandik bir yer.
Aa doğru.
<laughs> Öyle bir yerden aldık.
Tamam Kaufland'dan mı öyle bir yerden aldık evet. Şu bıçak şu anda 1000-1500 liradır ha, biliyor musun şu bıçak? Temiz.
Ve bu işe yaramıyor.
Yani ama o bıçak
<laughs> Gerçekten en iyisi o.
en iyisi o. Hep hatta onu kullanıyorum. Millet de soruyor. Abi diyor bıçak seti alacağım, ne alacağım? Ya kardeş kessin yeter ya. Ne uğraşıyorsunuz? Bıçak seti alayım. Adam işte tabii ki haklı. Bir şeye yeni başlamış mesleğe hevesleniyor. Bir tane diyor bıçak alayım diyor. 4-5 sene sonra der ben bunlara niye para vermişim bu kadar falan der.
Aa, Hüseyin abim şeyden böyle uzak doğudan falan kendine bıçak getir.
Kullanıyor mu Allah'ını seversen sor.
Kullanıyordur o ya.
Harbiden.
Ama eminim eski hevesi yoktur diye düşünüyorum.
Yani anladın mı? Şey.
Uzak doğudan getirtiyordu.
Bakmayın yani çoğu böyle şefler böyle gidiyor bir ton para veriyor falan. Kullanmıyor adam. Onu kullanmaya da kıyamıyor. Evinde saklıyor o bıçağı mutfakta da başına bir şey gelmesin diye.
Aa, hayır, bizim bir şef vardı.
Hı.
Çantasında böyle dizili. Her gün onu açardı.
Üşenmeden.
Üşenmeden kullanırdı. Akşam da geri toplardı onları, evine götürürdü.
Bak işte anladın mı? Hayranım böyle adamlara biliyor musun?
Az ama yani. Ben de bir tane gördüm bak senelerdir.
Bizim Murat diye bir arkadaş var dükkanda. O da böyle daha önce sushi şefliği falan yaptı. Şimdi bizim orada kebapçılık yapıyor. Geldi ilk geldiğinde böyle kocaman bir sushi şeyi var, şef bıçağı var falan. Şimdi dükkanda git son halini gör.
<laughs>
Yemin ediyorum tablacı salatası yapıyorlar şu an onunla.
Hadi ya.
<laughs> Vallahi. Ama bıçak şu anda geçen baktım ben internetten 12.000 liraydı.
Bıçağını ama saklamıyordu yani. O bıçağı mutfakta verdi, herkes kullanıyor mu?
Bizim Hikmet orada tablacı salatası için soğan doğruyor.
<laughs>
Yemin ediyorum. O yüzden geçeceksin o işi bak. Aa dur o bıçağı da göstereyim size şeyden aldığımızı. Neredeydi? Şurada mıydı prenses o? İkiye dandik bıçak bak şu.
Ha, bizim dandik bıçak mı?
Yemin ediyorum. Bir bu var bir de bunun büyüğü vardı değil mi prenses? Ha bir de şu. İkisi de.
Bu da çok iyi değil. En iyisi şu dandik olan.
Evet. Aynen. Aynen. Bak bu daha kalitesiz ama daha iyi. Hatta bak gör yani şimdi. Ya tabii o bıçağın şeyiyle de yapısıyla da alakalı da yok. Bu daha kullanışlı ama.
Ya evet, eli falan ağrıtmıyor bu.
Hı. Hı. Dur şunu şu.
Ben iri seviyorum. Neyse sen öyle koy. Sen böyle seviyorsan.
Ben ha iri mi yapalım?
Ben, yok tamam, sen nasıl seviyorsan öyle yap.
Yo seviyorum diye değil ha böyle yapalım tamam. Yok sen prensesim ne isterse öyle yaparız yani.
Sanki dişe gelince daha güzel oluyor.
Senin emrin oldu ya. Al buyur. Al. 3 tane bıçak değiştirdik sarımsak soyacağız diye. Oldu mu?
İşte senin yüzünden oluyor bu.
Tamam.
Evi böyle şey yapıyorsun.
Vallahi haklısın. Ya aslında ben mutfakta düzenli çalışırım. Ya öyle dağınık çalışmam yani.
Sen evi dağıtıyorsun.
Ben evi dağıtıyorum. Aslında evi de dağıtmıyorum ben.
<laughs> Al.
Hep aynı yerde hareket ediyorum. Aynı koltuktayım.
Bunun da tarifini daha önce vermiştik zaten.
Ya bu tam öyle değil. Ben fazla nar ekşili sevmiyorum. Bizim verdiğimiz tarif fazla nar ekşiliydi ve acılıydı.
Evet. Evet. Acılı evet. Yani Hatay'ın mezesi bu.
Bu
Bu biraz daha
aynen.
Özge bezirganesi bu.
Aşkım ceviz koy.
Ceviz koyacağız. Ceviz kırayım mi? Hı hı.
Ben ceviz ama ıslanmış yani böyle o ceviz tadını sevmiyorum.
Evet, benim prensesim ceviz tadını sevmiyor.
Süz aşkım suyunu bütün hepsini.
Hepsini mi koyacağız ki?
Koymasan da yeriz.
E tamam peki. Buyur.
Koy hepsini ya, azmış zaten.
Az ya, çok değil. Bunun tarifini yine vermiştik YouTube'da. Daha var. O da 8-9 çeşit meze vermiştik yılbaşı için geçen sene.
O videoyu kaldırdık ya.
Öyle mi yaptık?
<laughs> Şimdi bizim çocuk neyse ya o videoyu anlat anlat.
İşte anlatalım anlat. Anlatacağım.
Ya arada şimdi çocukların kız arkadaşları var benim kuzenlerin.
Tabi bunlar da ayrıldılar.
Sonra bize videoyu kaldırttılar. <laughs> Video gitti.
Video gitti. Neyse.
O yüzden o 8-9 çeşit meze tarifi de gitti.
Tarif. Neyse ben size tek tek onları geri veririm. Güncel versiyonlarını.
Çok mu oldu lan?
Yani bence biraz çok oldu ama bir şey olmaz ya aman.
Bol cevizli.
Bol ceviz olsun.
Omega omega.
Omega omega aynen ha. Bu şey ya, bu beyine benziyor diye beyine gerçekten faydalı mı aşkım? Sen çok araştırıyorsun bunu.
Ne bileyim o zaman <laughs> bir şey diyecektim. <laughs> Her organımıza benzeyen organımıza mı yararlı?
Ama öyle diyorlar.
Böbreğe benzeyen şey böbreğe yararlı mı?
Öyle diyorlar.
Öyle mi?
Hı. Bak hadi cevizi de koyalım.
Oo, bol cevizli.
Bol oldu. Neden? Çünkü var. Bak mesela Antep fıstığımız olsaydı Antep fıstığı da koyardık buna. Aa fıstık var, koyalım mı?
Yok koyma ya.
İğrenç bir meze olsun.
Hayır.
Bak bunu buradan aldım ben. Darinne diye bir nar ekşisi. Ulan o kadar ekşi ki, o kadar orijinal ekşi.
Evet çok az. Çok az koy lütfen.
Çok az koyalım.
Ben zaten çok ekşi sevmiyorum.
Hadi sen dur diyor o zaman. Bence yeter ya Özge.
Bana da yeter. Okey yani.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet çok ekşi. Ben dedim bu ne? Geçen gün koydum.
Ağzımız alışkın ya o sos tarzındaki nar şeye.
Bu orijinal has.
Bu orijinal olduğu için böyle ağır geldi bana.
Şey koy.
Kekik de koyayım içine, ister misin?
Hayır istemiyorum. Tuzunu koy yeter.
Tamam. Tuzumuz da bitti ya. Yokluk.
Hadi in aşağı git al.
He ya.
Tamam hadi sebzemizi yapalım, pilavımızı yapalım. Hadi yemekteyiz. Çıtı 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 bir saat sonra gelecekler. Hadi hadi.
Tamam.
Şu an beni görseniz o saçma göbeğimle dans ediyordum. <laughs>
<laughs> Sabah bana gelmiş diyor ki. Sabah diyor ki. Ben şurada duruyordum. Aa sen hamile misin falan dedim. Böyle makara yapıyorum. Çok mu belli oluyor diyor. Yani böyle bakınca diyor görünüyor mu diyor. Öyle hemen anlaşılıyor. Yok be oğlum. Ne?
Hemen anlaşılıyor mu?
Hemen anlaşılmıyor. Gaz yapmışsın. Yemek yemişsin.
Gösterelim.
Fazla yapmış yemek yemişsin. Bak.
Bence önden anlaşılmıyor.
Bir yan dön lan.
Yandan da biraz fazla yemeği kaçırmışım.
Prensesim benim ya. Şunun üstüne bak bir. Hep beni şikayet eden karım.
Ayşe ya siz yabancı değilsiniz <laughs> o yüzden üstümü değiştirmedim. Üstüme yemek döktüm de.
Bak benim üstüm tertemiz. Bakayım. Ha, şurada bir leke olmuş.
Yani Cem senin üstün temiz olma ihtimali yok.
Hadi diğerlerini yapalım.
Para bizde. Önce ocağımızı yakıyoruz. Ne yapacağız? Şimdi etin yanına şey yapacağız. Garnitür.
Evet.
Tabii ki de Avrupalılar bizim gibi olmadığı için, her şeyi böyle hazır kullandığı için biz de burada ona alıştık. Ne yapıyoruz?
Donuk.
Donuk taze fasulye kullanıyoruz. Neden? Çünkü var.
Tam taze fasulye de değil. O yuvarlakları seviyorum ben, ondan aldım.
He. Hı. Biraz soğan. Yemin ediyorum var ya 1500 liralık bıçaktan daha iyi kesiyor ya. Bir dişe gelsin mi Özgüş'üm?
Evet evet, ben öyle severim.
Ben de öyle seviyorum.
Misafirin ne sevdiğini <laughs> bilmiyoruz.
Misafir bizim sevdiğimizi sevmek sevecektir diye düşünüyorum. Çünkü ben Antepliyim. Antepliler yok da kötü yemek yemezler yani.
Antepler iri diş mi yer?
Yani biz kendi lokantamız vardı. Kendi lokantamızı menü yaparken hatırlamıyor musun? Yaptık mesela köfteyi. Dükkanı açıyoruz. Menüyü yaptık. Menüyü tabii o an yapıyoruz dükkanı. Köfteyi yaptık. Özge tadına baktı. Ben de tadına baktım. Biz bunu beğendiysek herkes beğenir dedik. Öyle koyduk. Sonra da yok satmadı mı?
Çok beğendiler evet.
Evet. Sonra biz bir ara ne oldu? Biz köfteyi yapıyoruz. Her gelen diyor ki abi yok böyle bir köfte, yok böyle bir köfte.
O köftenin de tarifini verelim.
Özge dedim bir bak şunun tadına dedim ya, biz mi acaba farkında değiliz? Bunlar mı abartıyor dedik yani. Normal köfte dedik yani.
Aa, ben çok beğeniyorum onu.
Yani tamam güzeldi de yani her gelen abi çok muhteşem köfte, daha önce yemedik abi. Daha
Tam anne köftesiydi. Bak bu dükkanda yapmıyorsunuz onu. Bu dükkanda daha kasap köfte.
kasap köfte yapıyoruz evet.
Ama ben onu seviyordum. Böyle anne köftesiydi o çünkü. Maydanoz var mıydı aşkım onda?
Vardı evet.
Tam işte ev köftesi gibi insanlar...
Ev köftesiydi gibi. Ama baharat oranı daha fazlaydı. Şimdi bizim bu dükkanda yaptığımızda baharat yok ki. Tuz, karabiber, ekmek içi köfte.
Tamam, bu tam kasap köfte.
Ekmek içi aslında anne köftesi bu abi. Ekmek içi, tuz, karabiber.
Hayır. Bizim evlerde şey yapılırdı.
Ne?
Biraz da şunu çekeyim.
Havuç soruyor. Havuç da koyacağız içine.
Evet, havuç da koyacağız.
Ha.
Bizim evde şey yapılırdı. Maydanoz, işte baharatlar falan. Bizim ev köftesi ona benziyordu. Bence insanlar o yüzden seviyordu. O köfteyi de burada verelim tarifine.
Tamam söz vereceğiz.
Ben de çok seviyorum o köfteyi. Kasap köfte sevmiyorum.
Ben ikisini de seviyorum. Neyse. Konumuz sadece şeydi. Biz kötü yemek yemeyiz. Hatta bir gün Ayhan Sicimoğlu'yla ben televizyon programı yaptım. Bir programında konuk olduk sağ olsun. Yemeklerimizi çok beğendiği için. O bir laf söylemişti. O kulağında şey demişti. Türkler kötü yemek yiyemez. Bak yemez değil demişti. Yiyemez demişti.
Ben Türk değilim galiba. Ben yerim.
Abi Özge bugün bir yemek yedi, Allah muhafaza ya. Ben hayatta onu yiyemezdim ya.
Bugün ama bitirdim yemeğimi para verdiğim için.
Evet. Sonra da ben gittim bir burger aldım McDonald's'tan. Sonra da gelip onun 3'te 1'ini yedi.
Yalan söylemiyorum, bir tane ısırdım. Belki üçtür. Ama üçten fazla değildir.
Zaten 5 ısırık ya Özge.
<laughs>
Toplam.
Havuçları da bu şekilde doğrayalım.
Pişmiş havucu hiç sevmiyorum. Cem de seviyor.
Ben haşlanmış değil, böyle sotelenmiş seviyorum.
Elim şuradan yandığı için tam çekemiyorum.
O zaman şu çek gel şuraya atayım da hemen pişsin bu.
Tamam.
Tamam. Şu bir taneyi de hemen atalım üstüne. Biraz zeytinyağı. Biraz yani, fazla değil.
Ben yemeği bol yağlı severim. Cem az yağlı sever.
Hiç ya, annem benim Antepliyiz ya biz, bir yemek yapıyor, bir yağ koyuyor, bir yağ koyuyor.
Tamam işte o yüzden. Benim annem hiç yağ koymaz yemeğe. Annem yağ kullanmaz. Demek ki benim annem koymadığı için ben yağlı seviyorum. Senin annen çok koyduğu için.
Ya düşün, ben yağlı et bile yiyemiyorum. Yağdan o kadar nefret ediyorum yani.
Tamam.
Tuz mesela, tuz anlayışımız da farklı seninle.
Evet.
Sen çok tuzlu seviyorsun. Ben tuzsuz yap yemeği yerim ben.
Çünkü bizim ailede herkes tuzsuz yer. Ya ben olmayanı seviyorum.
Ne diyeyim yani.
Ne yapıyorsunuz ya beni görmeyeli? <laughs> Nasılım?
Bayağı. Evet. Hep ben varım değil mi?
Evet.
Tamam.
Öf, güzel oluyor. Bunu böyle portakal suyuyla yapıyorsunuz. Yoğurtlu, sarımsaklı böyle meze çok iyi oluyor.
Onun da tarifini veririz.
Ben onu seviyorum işte.
Soğanlarımızı ekledik. Birazcık karıştıralım. Sarımsağı da koyalım. Tamam. Birazcık sotelensin. Yani fasulyeleri ekleyeceğiz.
Sonra fasulye mi?
Tuzunu atacağız, karabiberini atacağız. Çiçek. Bak havuç, soğan, sarımsak sotelendi.
Çok da güzel oldu.
Bu kadar. Hemen üstüne taze fasulyemizi ekleyelim.
Ben bunu airfryer'a atıyorum. Çıtır çıtır oluyor.
Çıtır çıtır oluyor ya, çok güzel oluyor.
Yoğurtlu, sarımsaklı yoğurdun üstüne Cem bir meze yapıyor.
Özge yeter mi bu?
Koy ya, ben ertesi gün de yerim. Sebze ya.
Ha, tamam.
Yeter ama yeter yeter.
Ben bunu da koyayım ya, elime gelmiş.
Onu da koy yeter.
Tamam. Tamam. Hı. Tamam. Bunu da
Bence var ya bu azıcık daha yağ yerde.
yiyecek yiyecek. Şimdi şöyle bunun yerini değiştirelim. Kısık ateş alalım. Usul usul. Hem çözülsün hem pişsin bu.
Tamam. O sırada pilavımızı yapalım.
Evet.
Hadi yemekteyiz evinde kaç dakika sonra gelir.
Bakalım Özge Hanım yemeğini yetiştirebilecek mi?
Bakalım Cem Bey yemeğini yetiştirebilecek mi?
Cem Bey mi olduk? Öyle mi olduk?
Cem ismi.
Özge Hanım, adamları yemeğe sen davet ettin, farkında mısın?
Ama ben sana dedim hızlı hızlı şunu fırına atalım, hala ağırdan alıyordun. Diğer yemekleri yapmasında sorun yok ki, fırındaki geç çıkacak.
Neyse. Neyse, bu pilav yeter mi bize?
Ya bence yeter ya.
Bence yetmez. Adamlar aç gelecek abi şimdi.
İyi. Tamam da başka yemekler de var. İyi sen bilirsin.
Tamam. Böyle.
Kalmış pilav hiç sevmem Cem. Haberin olsun.
Ya sen Sinoplusun, bir şey olmaz.
Tamam. Evet, pilavı yapıyor şefim.
Ver coşkuyu. Evet. Bu arada mikrofon taktık, fark ettiniz mi?
Sesi mutlaka fark et. Diğer video bozuk olunca.
Bari dedik buna özenelim.
Evet. Yani normalde özeniyoruz da biz evde ses çıkmayacağını düşünmüyorduk.
Birkaç kişi yazmış.
Evet.
O yüzden takalım dedik.
Özgoşum. Biraz da zeytinyağı diyeceğiz ama yemiyor. Heh, tamam.
Heh.
Tamam. Buranın zeytinyağı da güzel ha. Kötü değil, fena değil yani.
Ben de sevdim.
İtalyan geliyor hep buraya. Bu arada Özge Hanım geçenlerde 2 yıl sonra ilk defa evde bir hamur işi yaptı. Yedik. Bir poğaça yaptı.
Poğaçam da güzel oldu, açmam da.
Hatta YouTube'u takip eden herkes biliyordur eminim eskiler. Bir ara şey demiştim. Özge ne olursun poğaça yapalım demiştim. 2 yıl sonra yaptı. 2 yıl sonra poğaça yaptığı için de ben de kendisine sonra bir çiçek aldım geldim.
Hatta demin balkonda gösterdiğim çiçeği o yüzden aldım.
Yani bu poğaça yaptı diye haberiniz olsun ya. Poğaça yaptı diye. Sonra önünü alamadı. Ertesi günü açma tarifi verdi. Şimdi kol böreği yapmayı planlıyor. Ya da ona benzeri bir şey yapacağım dedi.
Buradaki mutfak açık mutfak. Bir kapalı mutfakta size kol böreği tarif vereceğim. Burada kediler olduğu için onları tutamam yani bu masada açarsam kedi kılı olur.
Evet, çünkü bizim 2 tane kedimiz var. Ve hatta Özge Hanım'a bıraksak 3'ü 4'ü de alabiliriz. Hatta Özge Hanım istese izin istesek 3.'yü ve 4.'yü de alır. Evi Discovery'e çevirir ama biz orada bir
Olacak olacak. Bahçeli bir evim olursa oraya köpek de sahipleneceğim.
hiç. Bak geçen gün dedim ki bir spa alayım dedim. <laughs> Yemin ediyorum hani bahçeli bir ev olursa bir spa alalım, o büyür hani onunla takılırız, eğlenirim falan, güzel olur dedim. Dediler ki abi çok şey yapıyor, sıçıyor.
Pisliyor. <laughs>
Çok sağa solu baş edemezsin dediler yani. Eğer ama öyle bir imkan olsa spa almayı düşünüyorum yani.
Ya ben de çok seviyorum.
Küçük böyle.
Yemin ederim bu pilav çok.
Çok, evet biraz çok olmuş Özge ya. Haklısın.
O sadece o benim dediğim yetiyordu.
Yetermiş, evet haklısın.
Kim yiyecek bu pilavı şimdi? Difrize de konmaz bu.
Oğlum yer.
Difrize de konmaz. Neyse.
Oğlum yer.
Ne oldu aşkım?
Biraz sanki fazla oldu.
Tuzu fazla mı oldu?
Biraz sanki fazla oldu Özge son attığında. Neyse.
Şişt, sallasana, ne güzel sallanıyor öyle ya. Çok hoşuma gitti.
Yalnız şey değil mi böyle?
<laughs>
Ha? Bir de şey vereceğim size püf noktasını pilavın. Veremeyeceğim, şaka yapıyorum. Öyle bir şey yok yani bana göre. Çünkü ben onu tavada yapıyorum. Pilav tenceresi falan olsa hani diyorlar ya kaşık üstüne dik durunca olacak falan diyorlar.
Yok öyle bir şey ya. Göz kararı. Bam bam bam.
Yani ya muhakkak vardır. Şimdi ya şey konuşmayacağım ama biz tamamen göz kararı suyunu koyuyoruz. Tamam oldu yani.
Ya bir çuval pirinç pişiriyorlar otellerde. Hiç püf noktası falan yok.
Evde evde. Evde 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 evde. Ev için ev için. Ben görüyorum bazen Instagram'da falan böyle kaşığı dik koy. Kaşığı dik koyunca oluyormuş işte. Suyu iki parmak olacak üstten böyle falan diye öyle şeyler var ama yani ben hiç ölçü şeye bakmadım.
Hadi ya.
Ya ne kadar su koyuyoruz diye hiç düşünmedim biliyor musun?
1'e 2 miydi? Öyle bir şey diyorlardı.
Yok yok o anlamda değil. Hani suyu ne kadar aşıyor? Bir parmak mı aşıyor? İki parmak. Ben koyuyorum tamam.
Babam hep bir pirinç boyu der. Bir Sinoplu'dan size tavsiye. Bir pirinç boyu.
Onu da onun ölçü birimi de pirinç yani.
<laughs> Aynen.
Çok iyi ya.
Babam benim inanılmaz güzel pilav yapar.
Evet, öyleymiş.
Yani harika. Yemedin mi sen?
Babacım yedim. Çanakkale'ye gittiğimde. Babacım seni de kocaman öpüyoruz.
Çok beğenmemiş miydin, hatırlamıyor musun?
Oğlum bir dur bir öpeyim lan. Bir takla atayım şurada bir şov yapayım babama.
Tamam.
Babacım seni kocaman öpüyoruz. <laughs>
Babama taklatmak için pilavını beğeniyor olman lazım.
Ben bir yaptım ya, hatırlıyor musun? Pilav yaptım. Yapamamış diyor gelmiş.
Ne? <laughs> Aynen. Sakin sakin yanıma geldi, gizli gizli <laughs> yapamamış diyor.
<laughs>
<laughs> Evet, pilavın sadece tek bir püf noktası var bence. İyice kavrulması.
İyice kavrulması.
Bir de o beyaz suyu gidene kadar yıkanması. Yani nişastası gidene kadar. Bence bu ikisi.
Pilav, benim yaptığım pilavı beğenmeyip ertesi gün ben pilav yapayım da siz yiyin diyor.
Evet ama çok güzel olmuştu gerçekten.
Sonra gittim ben alışveriş yapmaya, domates aldım geldim. Domatesi iyi almışsın diyor. Yani oradan 10 puan aldım direkt. Domatesi iyi seçmişsin diyor.
Bir şey söyleyeceğim, babam için çok önemlidir.
Evet. Domatesi işte Çanakkale domatesi olması lazım. İşte her şey aynen her şeyin iyisinden ama bu kadar her şeyinden iyisinden yapıp da kendine bu kadar dikkat etmeyen de bir adam, o da ayrı bir konu.
Böyle her şeyin iyisinden alman lazım. Babam.
Kral.
Babacığım lütfen sigarayı bırak.
Sigarayı boş ver, biraz hareket et yani.
<laughs> Babacığım lütfen biraz spor.
Biraz spor çünkü torun geliyor.
<laughs> Torun geliyor baba. Torun bakacaksın.
Evet.
Biraz spor yapman lazım.
Mümkünse.
Yürüyüş yapman lazım. <laughs>
Adam aynı benim gibi ama ya. Yani ben daha doğrusu ben onun gibiyim yani.
Sevmiyor abi.
Hareket etmeyi sevmiyoruz yani.
Yürümek falan sevmiyorsunuz.
Her şey bir elimizin altında olsun, tak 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 halledelim. O da aynı öyle yaşıyor zaten. Değil mi babacığım?
<laughs> Bu arada babamdan bir Sinoplu ve pilav profesöründen bir şey daha.
Neymiş?
Babam der ki pilav mum ışığında pişer. Ay, mum ışığında pişer.
Aa, şeyden sonra.
Evet.
Evet, suyu verdikten sonra mum ışığında tıngırtacak o.
Yani çok kısıkta pişecekmiş pilav, öyle diyor.
Tamam. Tamam reis. O zaman bak şimdi göz kararı suyumuzu da veriyoruz. Yine döktüm sağa sola. Olsun.
Bir de böyle kaynaması lazım pilavın.
Tamam.
İşte varmış ya pilavın püf noktası.
Ne? Kaynaması. Ya yok, ben suyundan dolayı şey yapıyorum bunu.
İşte ha yani kısık ateşte pişecek.
Suyu bu kadar.
Pirinç iyi kaynayacak. Ondan sonra güzel kavrulacak.
Tamam, suyunu verdim ben reis. Tamam, tuzu da verilecek. Eskiden esnaf lokantalarında limon tuzu atarlardı içine.
Leymon.
Limon tuzu annem öyle der. Parlasın diye limon sıkılır falan.
Antep'te leymon diyorlar.
Limon derler abi bizde.
Leymun.
Sinop'ta ne diyorlar?
Ben bilmiyorum, Sinop'un şivesini hiç bilmiyorum.
Sinop'un şivesi var mı?
Muhtemelen vardır yani o tarafta. Ama Sinop şivesini hiç...
Gene dünya şey...
Ben böyle tutuyorum, kendimi çekiyor muyum?
Evet. Çekiyorsun.
Doğru söyle.
Vallahi gene Sinop Türkiye'nin en mutlu şehri seçilmiş. Nasıl olmuşsa anlamıyorum ben onu.
Niye acaba Sinop Türkiye'nin en mutlu şehri seçiliyor?
Harbiden ya. Acaba şey mi yok? Genç nüfus mu yok orada? O yüzden mi?
Hayır. Niye gençler mi sıkıntı yaratıyor?
Yok da hani şey, adam emekli olmuş. Tası tarağı bırakmış. Öyle takılıyor orada. Ben olsam ben de mutlu olurum orada.
Hadi
Herkes emekliyse mutlu olurum.
patatesleri doğrayalım mı?
Bak ben ne anlatıyorum, o bana ne diyor. Tamam hadi patatesleri doğrayalım.
Çalışsın.
Evet.
Patatesleri doğrayıp suya koyalım.
Tamam.
Onlar gelince atarız. Zaten hemen pişiyor.
Tamam. Hadi patatesleri ver o zaman.
Tamam.
Evet, bahsettiğimiz sevgi misafirler Görkem.
Misafirimiz.
Ve Dora.
Nerede Doriko? Bu da Dora. <laughs> Yerim ben seni. <laughs> Kedilerimiz ilk defa
Efendim oğlum?
İnsan yok.
insan yavrusuyla tanıştı. Ben korkuyordum. Ama problem olmadı. Baba biraz hırçın tıslıyor falan. Dora'ya değil de Sevgi'ye tısladı. Özlem bildiğiniz gibi. Bu arada hediyemize bakın. Çok tatlı. <laughs> Şu Cem, şu ben. Yemekten sonra yapacağız bunu. İyi.
Oo, sıcakmış.
Tabii sıcak.
Gel. Yakın çekim alalım.
Tamam.
Bu biraz geç açılacak ama. Neyse ben dayanamayacağım. Şöyle vurayım. Ha. Oo, Özge. Özge, Özge, Özge.
Öf. Tamam olmuş bu.
Özge. Of, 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 of. Allah'ım.
Aynı vampire benziyor.
Bak şimdi bak.
Hı.
Sıcak bebeğim.
Oo, Allah'ım çok güzel oldu bu.
Vallahi sapır sapır oldu. Hadi.
Ay. Çok güzel oldu.
İyi. Soframızı kurban olurum ya. Bak bak bak. Bak gergin biraz. Telefon istiyor. <laughs> Evet, soframızı kurduk. Görüşmek üzere.
Sizi öpüyoruz kocaman.
Belki bu videonun sonuna sonra biz Cem'le bir şey yaparız. Yemek falan yiyip bir video ekleriz. Kısa olursa video.
Belki.
Bir video kısa olmazsa böyle koyarız. Öpüyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görsen bir el salla.
<laughs>